Aşağı compound.
Evde mi?
Yok. Kayada. Solda koşturuyor adam.
Net adam sızacak şuradan beyler.
O ne lan?
Sana bomba geldi. Oy. Kalite bomba attı eleman.
Bombada bir numara. Kalite.
Kalite.
Gel güzel pat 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 pat. Sadece 3x'im var. Adamlara 3x atarım.
Ya baga girdi. Mustafa buraya gel. Mustafa buraya gel. Oha!
Gel gel güzelim. Gel, hiç acımayacak. Kalbim aa! Şeyi alamadım, marşı alamadım.
Şuraya kadar gittin.
Evet,
ne kadar gidebilir?
Allah Allah.
Bas, bas.
Allah.
Çıktın lan. Çıktın lan. Yol düzgün git, düzgün git. Yoldan düzgün git.
Yoldan daha hızlı gidiyor.
Motor gibi. Lan onu alma dur. Şunu alma. Böyle kafana. Kafana. Kaçma lan, gel buraya.
Ne oldu? <laughs> Allah canını almasın. Ne oldu lan demin, öldüm sandım öldüm.
Kanka biri revive'larsa
Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
Gördüm, sağa doğru koşuyor. O.
Helal lan.
Lan oğlum görmeniz lazımdı da öyle bir o.
Kulaklık farkı.
Aynen oğlum, kulaklık farkı ha, bir şey değil mi?
Şimdi kulaklığım olsa ben de vururum.
Ben
Pasif kalırız. 2 numarada oynamasını sevmem ben. Bir kere oynamıştık ya orada, biliyorsun Türkiye'de.
Oğlum ne oluyor lan? Aa!
Ne oldu lan?
Aa, ne oluyor lan?
Tuko beni alır mısın ya? Benim
Oğlum.
Yardım lazım mı?
Ay kanka yardım lazım tabii ki de, bu ne?
O ne lan öyle?
Helal be.
Helal be.
Helal olsun. Helal olsun.
Oğlum dur dur.
Bravo Bilal. Sağındalardı.
Ya Baran düşmese.
Loot'umuzu alıyorlar büyük ihtimalle.
Abi havaya sıçradım korkudan.
Ya kanka sattık ya.
Şunlara öldük ya.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Yok abi ben ölecekmişim. Peki.
Kardeş. Aynen kanka, aynen. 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 Ay, klibini atsanıza bana bunun. Aynen. Gördün değil mi Çıtak'ın? Aynen. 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 Çok iyiymiş.
Boşuna oynadık.
Çok iyi ya.
Oy. Oy.
Rez rez rez.
Al al bir puan al yerdeki. Al. Al lan bir puanı.
Ne? Şaka gibi.
Adam satmak isterken yanlışlıkla oyun aldı bence.
Smoke var mütü aşağıda.
Aa o ne, evet. Niye öyle oldu?
Aa, adam açıkta.
Aa evet.
Low o. Nasıl düşmez o?
Huya TV. Lan Huya TV ben miyim lan? Kulübenin içi.
Diyelim chat. Sesleri kısın.
Lan Polo! Ya oğlum deli misin sen?
Tarafını döndüreyim bir saniye. Ananı mouse'um düştü.
Ya döneyim de nereye döneceğim?
<laughs>
Nereye? Bir tanesi de şuraya gitti.
Allah'ım yardım et.
Mito öleceğim Mito.
Lan ne öleceğim?
Mito havada vuracaklar. Havada vuracaklar.
Gerçekten ölüyorum, dur.
Boş ver, hayatından da önemli, gel şuraya.
<laughs> Geldim, nereye? Geliyorum.
Buraya gel, buraya. Markımda adam var. Markımda adam var.
Geliyor geliyor. Bana bakıyordu. Tepede baba. Elim nasıl? Elime de döküyor.
Bana pışlıyor.
Bir kaldı.
Nice be.
Lan Memo.
Girmiş oyuna ya. Ve bak.
Sprey atıyor yukarıdan.
Red dot takıyor bir de. Red dot takıyor bir de. Oradan red dot mu vurdu? Ananın. Oh, vuruşa bak. Aa! Delireceğim şimdi ya. Senin ben oynayacağın oyuna ya.
Beni vuruşuna.
Bu ya, şu mark sarıya adamlar vurdu. Devam ediyorlar. Bizim çukura girebilirler bu arada diğer taraftaki. Giriyor, girdi girdi girdi. Oo! Çok bir.
Eve girdi, eve girdi, çukura değil.
Arkamız koşuyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim tarafa bak. Sarı arkasında ses var.
Allah ne? Ne? Bir şey diyeceğim. Lan düz koşarken Falling öldü.
<laughs> Çok iyiydi. Oh!
Aha. Ah, M4 soktum ağzına.
Araba kendi çarptı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Kurtar beni.
Oğlum bu maç bu satmazsa ne satar daha fazla bilmiyorum ben. <laughs>
Kulübenin içindeler mi?
Değiller, dışındalar şu an. Tanka binip binip çıkıyorlar. Kulübe içinde giren nak galiba.
Aynen, giren nak. Ben gittim bunlara.
Ben de
Aha, bunun da benzeri benim kaderim ya bu. Her arabanın benzeri bitiyor. Ben